Bir dakikadan herkese merhaba. Ben Yaren. Hepimizin aklına çarpıcı sahneleriyle kazınan Kuzey Güney dizisi bazen sahnesiyle, bazen de
Akşama görüşürüz.
sahnesiyle ya da
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
repliğiyle akıllarımıza yer edinmişti. Kuzey Güney bir farklı kutuplar hikayesi. Kemerlerinizi bağlayın, sizi kuzeyin aşk acısıyla sarsıldığı ve itilip kakıldığı, güneyin gözde çocuk olduğu zamanlara götürüyoruz. Dikkat! Bu videoda Kuzey Tekinoğlu'nun acıları paylaşılacaktır. Evet Kuzey Tekinoğlu, acın acımızdır abi. Kuzey Güney rüzgarlarında savrulmaya hazırsanız başlıyorum. Gündem olan sahneler, replikler, dizinin konusu derken Kuzey Güney yayınlandığı tarihten yıllar geçse de hala kalbimizde. 7 Eylül 2011 tarihinde yayın hayatına başlayan Kuzey Güney dizisi 26 Haziran 2013 tarihinde final yaptı. Önce dizinin karakterlerinden bahsedelim. İsimleri gibi karakterleri de zıt kutup olan ve gençliklerinin baharına yeni adım atan Kuzey ve Güney kardeşlerin annesi Handan, babası da bağırmasından çağırmasından bıktığım Sami amcamız.
Bırak beni ya! Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Sami ne olur yapma.
Çıkıyormuş. Sıkıysa çık bakalım. Ulan ben senin yaşında ev bakıyordum, ev!
Güney'in büyük idealleri var. Çok iyi yerlere gelmek için iyi bir üniversiteye yerleşmek en büyük amacı. Kuzey ise abisinin tam tersi. Deli dolu yaşamayı seven, biraz daha kavga dövüşle büyüyen bir çocuk.
Gerizekalı mısın nesin?
Ay sensin gerizekalı.
Kuzey uzatma. Tamam abi sonra çeksen.
Bu zıt kutup kardeşlerin tek ortak noktası Cemre. Cemre mahalleye ilk taşındığında Kuzey ve Güney ikilisinden ayrılmayan bir kız. Kuzey'e ve Güney'e aynı anda umut verip daha sonra Güney'le birlikte olan Cemre aynı zamanda Kuzey'in de peşini bırakmıyor. Hangi kutba gideceğini kestiremeyen Cemre bir oraya gidiyor, bir buraya.
Bravo. Yalnız bir saniye, bir saniye. Kuzey gözünü kapadı.
O yüzden ilk bölümlerde biraz sinir krizi geçirmiyor değiliz Cemre'ye karşı. Aşkta şansı yaver giden Güney Cemre'yi kaptı. Ama nasıl kaptı? Aynı şu olaydan sonra.
Gözünü kapadı, gözünü kapadı. Görmediniz mi? Gözünü kapadı.
Ya nereden çıkartıyorsun?
Ya vallahi kapadı, gözünü kapadı.
Ya oyun bozanlık yapmayın.
Ya ne yapıyorsun be?
Kuzey.
Gözüne mi geldi?
Ya çok hayvansın Kuzey.
Affedersin. Cemre dur bakayım bir. Ya dur bir bakayım bir saniye.
Ya bırak.
Cemre, bekle. Cemre bir dakika. Cemre bir dursana. Aç gözünü. Ha çıktı.
İyi.
Seni seviyorum biliyor musun? Mahalleye taşındığınız ilk günden beri.
Yalancı. Biz taşındığımızda sen Sema ile çıkıyordun bir kere.
Ben sana açılmaya cesaret edememiştim. Ben sana aşığım. Bir gün seninle evleneceğim.
Hadi ya.
Seni seviyorum.
Tabi bunun üzerine Kuzey darmadağın oldu ve kendini dostumuz olmayan bir şeyin kollarına bıraktı. Sansür deyince de ben. Aynı gün eve geldiğinde her dakika bağırmalara doymayan ve şiddete elverişli olan evin babası Sami Bey Kuzey'le tartışıp sonra Kuzey'den bir yumruk yedi ve yere yığıldı. O sırada evden bir hışımla çıkan Kuzey yine içmeye gitti o zararlı dostun yanına. Güney tabii iyi aile çocuğu, kardeşinin peşini bırakmadı. Kuzey alkollü olduğu için arabayı kullanan Güney direksiyon başında Kuzey'e nefretini kusarken kaza yapmış ve birinin ölümüne sebep olmuştur.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ölmüş. Ölmüş. Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Hayalini kurduğu üniversitenin sınavından tam bir gün önce bu olayı yaşayan Güney'in yardımına kardeşi Kuzey yetişiyor. Suçu üstlenerek Güney'in yerine Kuzey hapse giriyor.
Yaptığını beğendin mi?
Bu araba sizin mi?
Kazadan haberim var. Oğlum. Oğlum yapmış.
Ben yaptım. Ben çarptım. Teslim oluyorum.
Ne bakıyorsunuz? Dağılın! Gidin evlerinize!
Cemre, Cemre, Cemre gitme!
Kuzey! Kardeşim.
4 yıl hapiste yattıktan sonra tüm hayatı değişen Kuzey artık eskisi gibi değil ve hayattaki zorlu mücadelesi hala devam ediyor.
Gördün mü?
Güney Cemre ile beraberken bir de Banu adında bir karakterimiz var. Banu ve Güney okuldan arkadaşken aynı zamanda Güney çalıştığı golf kulübünde Banu'nun babasının kediliğini yapıyor. Banu da zengin ama gözü asla yükseklerde olmayan bir karakter. Güney'e de kör kütük aşık. Güney de bunu bildiği halde bu olayı gayet normal karşılayıp hiçbir tepki vermeden Banu ile olan iletişimine devam ediyor. Dizide dikkatimi çeken başka bir detay Cemre'nin herkese kur yaparmış gibi yaklaşması. Kuzey ve Güney arasında gidip gelmesi yetmiyormuş gibi Banu'nun üvey abisine de biraz yakın davransa da Venüs olaya el koyuyor. Bu sırada da Kuzey'in hayatında Simay var gibi, yok gibi de. Dizi boyunca abi kardeşin farklı hayatlarda yaşam mücadelesi verdiğini gördük. Güney her zaman ailenin gururuydu. Kuzey ise itilip kakılan kendi halinde bir çocuktu. Üstelik aşkına da karşılık bulamayışı onu daha da agresif bir hale getiriyordu. Ama gün geçti, ufak ufak Güney'in de gerçek yüzü çıktı ve amacı sadece zengin olmak olan Güney kendisine aşık olan Banu ile evlendi. Bu sırada Cemre hala gidip gelirken Cemre de gitti, Barış'la evleniverdi.
Ay maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Can Bey, buyurun siz de alın, atın.
Ya yavaş tamam. Ceplerime bile doldu tamam bereketli.
Ama tamamen bir inat uğruna. En azından Güney'in dediğine göre böyle. Çünkü Cemre'nin inatları meşhur biliyorsunuz. Güney'e kızar gider Kuzey'i öper. Güney'e kızar gider Barış'la evlenir.
Sen iyice şaşırdın ha.
Cemre her ne kadar ne istediğini bilmeyen bir kız olsa da Kuzey ondan vazgeçmedi. Bu sırada tabii Kuzey de mutluluğu başka kızlarda aradı. Simay ile evlendi, Zeynep'le birlikte oldu derken kalbi hala Cemre'deydi. Bunu da önermiyorum bu arada da neyse. Banu ve Güney mutsuz bir evlilik yaptıktan sonra Güney'in gerçek yüzü iyice ortaya çıkmaya başlar ve dipsiz bir kuyuya düşer. Banu hamile kaldığını Güney'den saklarken Güney bunu Kuzey'den öğreniyor. Daha sonra Banu Güney'e güvenmediği için Güney'in gözleri önünde intihar ediyor.
Belindeki silahı gördüm. Polislerden kaçıyorsun. Ama kaçamayacaksın.
Dizinin başından beri Banu'nun psikolojisinin bozuk olduğu düşüncesindeydim zaten. İlerleyen zamanlarda Cemre çok şükür ki Kuzey'le evlenmeye karar veriyor.
Günaydın. Bugün benimle evlenir misin?
Evet.
Zaten ilk başlardan beri kalbi Kuzey'deydi ama gözü yükseklerde bir kızcağızımız olduğu için akıllı kardeş olan Güney'i seçmişti ki Cemre sonunda Güney'in Kuzey'in yerine geçerek asıl sorunlu kardeşin o olduğunu anladı.
Beni böyle cezalandırma. Ver şunu bana.
Burada nikah masanın dibinde öldüreceğim kendimi.
Kuzey ve Cemre evlenirken her şeyin huzurunu kaçıran Güney düğünü basıyor ve Kuzey'le yüzleşiyor. Sonunda da Kuzey'i vuruyor.
Kuzey!
Cemre dur!
Ferhat seni vuracakken Cemre kendini feda ettiği için ölmeni istedim. Senden nefret ediyorum.
Ve zamanında kendisinin yerine hapse giren kardeşi Kuzey'i vuran Güney bu sefer kendisi hapse giriyor. Layığını buluyor diyebiliriz yani. Bundan 2 ay sonra da Cemre ve Kuzey nikah masasına oturuyor. Mutlu mutlu balayına çıkan Kuzey ve Cemre çifti hayatlarına devam ederken bu zamana kadar canla başla hayatının çok güzel olması için çabalayan Güney'in sonu hapishanede bitmesi herkes bir gün yaşattığını yaşayacak dedirtiyor.
Siz Cemre Çayak hanımefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Kuzey Tekinoğlu beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Kuzey Tekinoğlu beyefendi, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan Cemre Çayak hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet.
Sizin aklınızdan asla silemediğiniz Kuzey Güney repliği nedir? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki nostalji dizi incelememizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abi hemen buradayım bak. Aç orta, aç orta, orta. Geldim yanına. Mehmet sen de. İleri git.
Aç, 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 aç.